Selam arkadaşlar, bu videomuzda Adexo İnternational Trade sistemini inceleyeceğiz. Burada bir yatırım finans şirketi ve bu sistem üzerinden ne şekilde kazanırız, kayıt aşaması nasıl oluyor ve üyelik açtıktan sonra profil doğrulaması, yatırım çekimler konusunda sizlerle bu konuda bir inceleme yapacağız. Bu tarz sistemleri sonuna kadar videoyu izlerseniz sizler için sağlıklı bilgiler de barındırıyor arkadaşlar. Birazdan videoya geçeceğiz. Bu sistemi değerli dostlar çok inceledim. Bayağı hoşuma gitti. Bir başka YouTuber arkadaşlardan da gördüm. Oldukça güzel içerikleri var. Şimdi bu sisteme ben videonun açıklama kısmında bir bağlantı linki bırakacağım. Bu bağlantı linkini tıkladıktan sonra bu sayfaya geliyorsunuz. İsterseniz ana sayfada oldukça detaylı bilgiler var. Bunları incelersiniz. Aşağı indiğimizde bakın arkadaşlar, yani neler yapıyor, ne şekilde para kazanıp da üyelere dağıtıyor, bunlardan bahsediyor. Özellikle yapay zeka botlarıyla arbitraj yaparak, trade yaparak ve yazılım sektöründe farklı, yani kripto para yazılım sektöründe de kazançlarıyla buradan kar paylarını üyelere dağıttığını söylüyorlar. Şu an 800 milyon dolar bütçe ayırdıklarını söylediler ve İngiltere hükümeti içerisinde kurulmuş. Google Maps haritasında da kendi yerlerini açmışlar. Ve bu arada arkadaşlar Telegram'dan ben admin ile görüştüm. Biraz bana inandırıcı geldi ve o yüzden 100 dolar yatırım yaptım. Bu yaptığım yatırımı da göstereceğim sizlere. Burada 30 günlük yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Almış olduğunuz paketle 30 gün boyunca sizlere günlük belli bir miktar kar veriyor. Bunları diğer aşamada anlatacağım videonun. Ve günlük kar oranı %1.1 üzerinde, bazen 1.3'e de çıkabiliyor. Bunları göstereceğiz. Aşağı indiğimizde sistemin kurucusu gösteriyor burada. Luca Anderson yönetim kurulu başkanı olarak burada göstermişler. 30 günlük kar ile buradan sizler yatırmış olduğunuz paradan bildiğiniz gibi invest sitelerinde herhangi bir gün belirliyorlar ve yatırımınızın o gün boyunca belli bir miktar kar veriyorlar. Bu kar oranıyla beraber çekiminizi yapıyorsunuz ve kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Kripto paralarınızı elinizde tutmaktansa bu tarz yatırım şirketlerinde değerlendirmek oldukça elverişli. Ama çok da dikkat etmek gerekli dostlar. Bu tarz sistemlerle siz bir girişim yapacağınız zaman zaten videonun açıklama kısmında yani Telegram gruplarımızın linkini özellikle paylaşıyoruz. Bazen WhatsApp gruplarımızın da linklerini paylaşıyoruz. Oradan bize ulaşıp güncel bilgiyle sorabilirsiniz. Son olarak aşağı indiğimizde burada iletişim bölümünden arkadaşlar bakın, isterseniz Telegram sayfalarına da üye olabilirsiniz. İletişim bölümüne tıkladığımızda ise şirketin nerede nasıl kurulduğunu ve şirkete nasıl ulaşabileceklerinizi de buradan görüntüleyebileceksiniz.
Genel sorular için de support@adexotrade.com mail adresini kullanıyorlar. Buradan kafanıza takılan bir şey olursa, aklınıza takılan mail aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz. Şirketin Google Maps harita sayfası burada. Zaten üzerine tıkladınız mı Google Maps'e yönlendirecektir. Değerli dostlar, vermiş olduğum linki tıkladığınızda siz de kaydol bölümüne geçeceksiniz ve kaydol bölümüne geçtikten sonra kullanıcı adınızı, mail adresinizi ve şifrenizi oluşturduktan sonra Register butonunu tıklayın. Kullanım şartlarını da okursunuz dostlar. Bayağı oldukça uzun bir kullanım şartları var. Yani lisansların sınırlı olması 30 günlük paketler olduğunu imasını yapıyor burada. Aşağıda şöyle incelersiniz. Önemli olan nokta burada çapraz referans yapmamak. Örneğin siz bir yatırım yapacağınız zaman isminizin Ahmet olduğunu varsayalım. Bir de Mehmet adına hesap açıp Mehmet üzerinden yatırım yapıp Ahmet'e referans kazandırmak isterken sistemde problem yaşamayın dostlar. Bu sadece bu sistem için değil, bütün tanıtmış olduğumuz veya sizler görmüş olduğunuz bütün sistemler için de geçerli bir kural. Bu aşamaları yaptıktan sonra ben zaten sistemde üyeliğim var ve oturum açıp sizlere sistemin detaylarını aktaracağım. Evet dostlar, sisteme giriş yaptım. İsterseniz sisteme giriş yaptıktan sonra profil bölümünden avatarınızı ve bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi bakın Kazanç Park zaten benim kullanıcı adım ve genelde bu resmi de kullanıyorum, bu logoyu. Bütün takipçilerim biliyor zaten. Bu şekilde profilinizi buradan editleyebilirsiniz. Ve yatırımımız 100 dolar yatırdık buraya dostlar. Yani ne çok fazla ne de çok az. Normal bir yatırım yaptık buraya. Dil seçeneği kullanmak isterseniz şurada bakın Türkçe'yi ben çevireyim. Çünkü sizlere Türkçe anlatmak istiyorum sistemi. Burada önemli olan şu dostlar, bakın invest bölümüne gelelim. Yani para veya maliye bölümüne gelelim. İkmal para yatırma demek. Sisteme depozito yapmak. Ben 100 dolar ikmal yaptım. Önce ikmal bölümünü bir araştıralım. Sisteme minimum yatırım 10 dolar dostlar. 10 dolarla 100 dolar arasında yatırımınıza farklı bir günlük %1.1 veriyor. Hatta şöyle deneyelim. Yatırım yaparken şu seçenekleri kullanabilirsiniz. Kripto para ve dolar Payeer'den, Perfect Money'den. Şöyle aşağı inin bakın. Payeer, Perfect Money ve birçok burada kripto para seçeneği var. 20'den fazla. İstediğiniz herhangi bir kripto parayla Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Stellar, USD Tether, Cardano, Dogecoin, Dashcoin, yani herhangi birisiyle buradan yatırım yapabilirsiniz. Ben Payeer'imde bir miktar dolar vardı. Bir kısmını buraya aktardım. Şöyle dostlar bakın tıklayalım. Payeer'den yatırım yapmak istiyorsunuz örneğin. 100 dolar yatıracağımızı varsayarsak şöyle aşağı inelim. Bir de buraya yazdıktan sonra aşağıda size vereceği karı gösteriyor. 30 gün boyunca günlük 1.10 yani 1.10 dolardan 33 dolar kar yapacaksınız ay sonunda. 33 dolar yani günlük 1.10'lusu çekiyorsunuz. Ay sonunda da 100 dolarınız ana dengenizi çekim yapabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ben Payeer'den buraya 100 dolar yatırım gerçekleştirdim. Portföyü etkinleştir bölümünü tıkladıktan sonra sizin Payeer adresinize yönlendirecektir. Yani Payeer'den nasıl yatırım yapıldığını çoğu arkadaşımız biliyor. Ancak kripto parayla yatırım yapacağınızı varsayalım. Örneğin buradan biz Bitcoin'i seçelim dostlar. Herhangi bir kripto paralar için de aynı şekilde geçerlidir. 100 dolar yatıracağımızı varsayalım. Yenileyici butonu tıkladım. Ve butonu tıkladıktan sonra bizlere bir kripto para Bitcoin adresini verdi. Çünkü biz Bitcoin alternatifini kullandık burada. Buradaki cüzdan adresinde soldaki 0.0109 BTC buradaki karşılık gelen Bitcoin'i gönderdiğinizde balansınıza 100 dolar eklenecektir ve günlük 1.10 dolar kazanmış olacaksınız. İkmal bölümünden tekrar bakalım 100 dolar ve üzeri kazanca ne verecekmiş bunu görelim dostlar. Örneğin biz buraya 550 dolar yatırdığımızı varsayarsak günlük ne kadar kar veriyor bakalım. Bu sefer günlük 1.3 dolar kar vermeye başladı. Bu da 500 dolar yatırdığımızda 836 dolar, pardon 550 dolar yatırdığımızda 836 dolar bize kazanç sağlatmış olacaktır. Şimdi para çekme bölümüne gelelim. Minimum çekim 1 dolar dostlar ve para çekme bölümüne geldikten sonra yine aynı şekilde hangi yöntemlerle para yatırıyorsanız yine o yöntemlerle para çekiyorsunuz. Şöyle diyebilirim. Örneğin siz Bitcoin'le yatırım yapmış olabilirsiniz ama paranızı Ethereum'la çekmek istiyorsunuz. Buradan Ethereum'la çekim yapabilirsiniz. Ben örneğin Payeer'le yatırım yaptım ama Litecoin'le çekmek istiyorum. Örnek veriyorum. Ve Litecoin adresinize de şuradan yazıp çekim yapabiliyorsunuz. Bunun ayarlarını da şöyle yapacağız dostlar. Sağ üst köşeden profil bölümü var. Profil bölümünü tıkladığınızda yine bu yatırım ve çekim bölümünde sizlere ekstradan bir şey daha göstereceğim ama profil bölümüne geldiğinizde dostlar cüzdan bölümünü tıklayın. Genel bölümden zaten avatarınızı vesaire yükleyeceksiniz. Hangi kripto para veya hangi yatırım sistemiyle çalışmak istiyorsanız zaten kripto paralar burada. Payeer ve Perfect Money'de aşağıda. Hangileriyle çalışacaksanız buralara cüzdan adreslerinizi yazıp kaydet butonuyla kaydedebilirsiniz. Ve bunları kaydettikten sonra çekim yapacağınız zaman otomatik olarak örneğin siz Bitcoin olarak yatırmıştınız ama dolar olarak çekeceksiniz. Payeer butonunu çekim yaparken tıkladığınızda örneğin 5 dolar çekeceksiniz. Sizin direkt Payeer adresinize gelecektir. Burayı anlaşılır bir şekilde anlattığımı zannediyorum.
Ortaklar bölümünden bağlantı linkinizi alın, arkadaşlarınız ve dostlarınıza tavsiye edin. Birinci seviyeden %6, ikinci seviyeden %2 referans kazancı var bu sistemde. Ve dostlar son olarak şunu göstereyim. Aktar bölümü var. Sizler şayet sistemde para çekmezden önce birbirinize mail adresiyle, yani sisteme kayıtlı mail adresiyle birbirinize transfer girebiliyorsunuz. Örneğin balansınızda 10 dolar var. Benim mail adresimi yazıp 10 doları tıklayıp transfer yap butonu tıkladığınızda direkt benim cüzdanıma 10 dolar aktarmış oluyorsunuz. Analistik bölümünü de fırsat buldukça incelersiniz. Burada istatistikler var. Neler yatırılmış, neler çekilmiş, neler kazandırılmış ve kurlar hakkında güzel burada bir analistik raporlar var. Eğer vakit bulursanız bunları incelersiniz. Sistem hakkında haberleri de incelersiniz. Ayrıca burada güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Facebook, Twitter ve diğer sosyal medyalarda, yani tıkladığınızda sosyal medya seçenekleri gelecek. Yatırdığınız miktarı, çekim yaptığınız kanıtları buradan da hızlı bir şekilde paylaşım yapabiliyorsunuz. Değerli dostlar, bu sistem hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Şayet sizler burada da yatırım yapmak istiyorsanız Telegram ve WhatsApp gruplarımdan bana ulaşıp güncel bilgi alabilirsiniz. Şimdilik herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.